Herkese merhaba. HAHANOM kanalında yeni bir video yayınlandı. Bu 1000 kat yiyecek meydan okuması. Kapağı ilk kim açacak? Polly mi? Hadi vay canına, Hubba Bubba sakızı. Acele et, ye onu. Aa, hayır değil, bunu yapamazsın. Sakız düştü. Belki başka biri açmak ister. Kate, acele et. Aç bakalım. Vay canına, sende Polly'den daha fazla sakızın var. Bunu nasıl yiyeceksin? Şimdi tüm her şeyi ambalajlara çıkaracağım ve düşüneceğim. Tamam, Dinde ne var? Vay be, binlerce sakızın mı var? İşte bu. Bu dağın tamamını yiyebilecek misin? Oh, harika bir fikrim var. Vantilatörün yardımıyla ambalajdan kurtulacağım. İşte hepsi bu. Hazır. Sanırım Polly benim Hubba Bubba'mı yemek istiyor. Hayır, görürsün sen. Nasıl Polly? Sakız sadece benim için. Ferahladın mı? Polly, çabuk sakızını ye. Bunu nasıl yapacaksın? Her şeyi ağzına sokmaya mı karar verdin? İlginç bir karar. Harika, sen de çocuklar kadar fazla değil. Bu yüzden çiğnemek zor olmayacak. Ha, bir fikrim var. Bana gülmeyecekler. Çünkü büyük bir baloncuk yapacağım. Onu pompayla şişireceğim. Kendime böyle baloncuk bırakacağım. Ha, sırada ne var? Kate, öyleyse önce senin kendininkini ye, sonra diğerlerinden al. Polly'nin topunu delmek mi istiyorsun? Polly, umarım çok üzülmemiştin. Ah, görünüşe göre Kate'in şakalaşmak havası var. Ha, hepiniz Polly'nin balonuna bakarken ben zaten sakızımı çiğnemeye başladım. Şimdi tüm sakızı ağzıma sokacağım ve kocaman baloncuk şişireceğim. Görüyor musunuz? Evet Kate, çok büyüktü ama bugün değil. Bu benim balonum için sana. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Kate, iyi misin? Sanırım çok komik görünüyorsun. Ah, hayır, kaşlarını geri yapıştırmak gerekiyor. Sonra ben geliyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Her sakızı ayrı ayrı çiğnemekle başlayacağım. Oh, biraz yoruldum. Oh, çenem de ağrıyor. Ha, bir saniye. Balonuma bakın. Değil, balonun gerçekten kocaman. Hatta fazla bile. Ah, patladı. Millet, herkes iyi mi? Değil, masaya mı yapıştın? Kendi ağlarına kendi kapıldı. Kim başlayacak? Polly'e bakalım. Altında ne var? Aha, Skittles. Dinde bir sürü Skittles var. Harika. Peki ya Kate? Vay canına, Skittles kulen mi var? Peki bunu nasıl yiyeceksin tek başına? Polly yine biraz şanssız ama bu paket Skittles'ın tadını çıkarmaya fırsatı var. Ya bir tane mi? Burada sadece bir tane şeker var. Nasıl oldu ya böyle? Tamam, bunu yiyeceğim.
Din, hadi yemeğe devam et. Merak ediyorum hangi yolu seçtin? Belki şekeri atmak istersin. Ya da sadece böyle yiyeceksin. Evet, harika bir fikrim var. Evet, bunu hepsini böyle masaya dökeceğim. Anneciğim bir sürü ya. Ama kesinlikle hepsini yiyeceğim. Şimdi tüm şekerleri renklere göre ayırmamız gerekiyor. Ah, Skittles'a bayılırım. Harika renkli gruplar ortaya çıkıyor. Sonra ne yapacağım? Ah, benim bir fikrim var. Senden bir tane şeker alacağım, tamam mı? Bir sürü var sende. Bence değil buna hayır demez. Bir tane daha, bir tane daha. Hey, şekerleri nerede? Polly. Bu kesinlikle oydu. Hayır, böyle bir durum için böyle fare kapanım var. Ah, sisli parmaklarını yakalayacağım. Şimdi her şeyi şekerlerle kapatacağım ve faremizi bekleyeceğim. Aa, evet, sanırım fare yakalandı. Polly, bir dahaki sefere Din'in şekerlerini yememelisin. Aa, parmaklarım. Biliyorum, sana nasıl ders vereceğimi görürsün. Burada küçük bir silahım var. Aa, Din, yat. Şekerler durun. Aa, bir tanesi kaldı. Hadi çabucak ye onu. Kate, belki daha şanslı olursun. Aa, hadi Skittles'ı nasıl yiyeceğini göster. Aa, Skittles'a bayılırım. Kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği için yemeğe hazırım. Aa, daha fazla şekere ihtiyacım var. Bir tane bile şeker bırakmayacağım. Üzgünüm çocuklar ama sizinle paylaşmak istemiyorum. Hepsini kendim yiyeceğim. Bu delicesine lezzetli. Aa, çocuklar, Kate'in yemesini nasıl buldunuz? Sıkıldınız mı? Sanırım beklemekten yoruldunuz. Kate'in Skittles'ın yediğini izlemekten daha eğlenceli oyunlar buldunuz sanki. Çok az kaldı. Hey durun, ellerinizi çekin. Aa, yine de size ilginç bir şey göstereyim. Bakın. Skittles, renkli şekerler ve çok lezzetliler. Onları tabağın çevresine koyarsınız ve merkeze biraz soda dökerseniz güzel yanar döner bir eğim oldu. Nasıl, gördünüz mü? Gerçekten sihirli değil mi? İşte Skittles'ı neden seviyorum gördünüz. Bu gerçekten harika. Şekerler çok güzeller. Aynen. Haklısın.
Hey!
Dean, sırada sen misin? Vay be, patlamış mısır aldın ama çok az. Umarım en azından lezzetli olur. Kate, sende ne var? Çok değil ama Dean'den daha çok. Aa, harika. Polly'de bir sürü patlamış mısır var. Ben başlayacağım. En az ama yine de bir fikrim var. Görgü kurallarının ne olduğunu biliyor musunuz? Ah, gerçi bu kesinlikle sizinle ilgili değil. En azından bir tane var ama ben onu ellerimi kirletmeden yiyeceğim.
Ama bu çok uzun sürüyor. Din daha hızlı ye. Neredeyse bitirdim. Tamamdır. Sırada kim var? Ay pardon. Din, senin tavırların kızlardan daha iyi değil. Sırada kim var? Kate, hadi sen başla. 10 tane patlamış mısırım var. Çabucak bitirmelisin. İlginç bir fikir. Umarım her şeyi yakalarsın. Vay canına.
Hey!
Gerçekten çok iyi yakalıyorum. Sonuncusu kaldı. Biliyorum. Aa, nerede o? Din, Kate'in patlamış mısırını geri ver. Her şeyi yedin. Çok kötüsün. Polly, sonunda sen yiyebilirsin. Aa, bu anı çok uzun zamandır bekliyordum. Yaşasın. Ne kadar lezzetli. Müthiş. Çizgi film istiyorum bu arada. Aa, hayır, ellerinizi çekin. Bu benim patlamış mısırım. Sadece benim için.
Bingo!
Bir fikrim var. Şimdi elektrikli süpürgeye biraz patlamış mısır alacağım. Bence Polly fark etmeyecek. Hey, patlamış mısırım nerede? Hepsini yiyemedim. Millet, gördünüz mü patlamış mısırı? Aa, siz misiniz? Ya patlamış mısırımı nasıl yiyebildiniz? Ayrıca hepsini dağıttınız. İlk kim olacak? Dean, bize göstersene. Aa, bu sütlü kurabiye ve süt. Şanssızım. Sadece bir tane. Ah Polly, tebrikler. 10 tane var. Kate'de ne var? Vay be, bu bir zevk, bu bir rüya. Kate'in binlerce kurabiyesi var. Dean'in aksine onun için kesinlikle yeterli olacak. Hadi Dean, kızma. Baksana tadına, kurabiye nasıl olmuş? Oh hayır, kurabiyeyi sütün içine düşürdüm. Peki onu nasıl çıkaracağım? Ah neyse, sütle birlikte içeceğim. Sırada kim var? Ben olmak istiyorum. Bende 10 tane Oreo kurabiyesi var. Aa, aman tanrım, ikiye böleceğim. Aa, çok daha lezzetli görünüyor. Doldurma her zaman en lezzetlisidir. Sen de mi kurabiyeyi sütünü düşürdün? Onu şimdi çıkaramayacaksın. Çıkarmam gerekmiyor zaten. Çikolata kurabiye oldu. Bu harika bir şey. Çikolatalı süt yapabilirim. O zaman kurabiyeyi daha çabucak yiyebilirim. Tüm kurabiyeleri böyle çalkalayıcıya koydum ve sallayalım. Nasıl buldunuz? İyi barmen miyim ben? Şimdi her şeyi bir bardağa dökmemiz gerekiyor. Bunu profesyonelce havalı bir barmen olarak yapıyorum. Tamam, pipet ekledik. Şemsiye ve süslemek için Oreo içebiliriz. Vay canına Polly, harika görünüyor. Tadı nasıl? Görüyorum ki çok sevdin. Harika. Çok iyi bir fikirdi. Kate, geriye sadece sen kaldın. Acele et, ye.
Okay.
Hangi yolu buldun?
Kurabiyeler çok lezzetli görünüyor. Ama onlar sadece benim. Sanırım onların hepsini süte ekleyeceğim. Baksanıza. Ay! Hayır. Biraz ıskaladım sanki. Ama hayır, hepsi sütün içinde. Çocuklar, siz ne düşündünüz? Aa, Kate tam süt içinde oldu. Nasıl buldun kurabiyeleri? Videoyu sevdin mi? O zaman HAHANOM kanalına abone olmayı unutma.